Üç. Üç bende var.
Bende de var.
Bende de var anam, gerçekten de vardır ha. Vallahi var var.
Aa, yalancı be. O üç değil beştir be. Üç gerçek.
Dur anam be aman be. Aramızda üçün beşin lafı mı olur? Ha, üç üçtür, beş beştir. Ne olmuş yani? Maksat eğlence olsun.
Ya ne demek üçün beşin lafı mı olur Pembe abla ya? Parası oynuyoruz burada ya, Allah Allah. Olmaz suda ya.
Şişt, bana bak, sana küçük bir hatırlatmada bulunacağım şimdi. Sen yakında yine Sultan'ı istemeye geleceksin değil mi oğlum bana?
Ee?
Geleceksin yani, ben biliyorum.
Aa ya şaka yaptım ben Pembe abla ya. Haklısın tabii, aramızda üçün beşin lafı mı olur ya? Tabii. Buyurun Muharrem abi devam et. Üç Pembe abla da.
Haydi canım, et sen devam.
Kırk yedi.
Anam ben de anam tombala tombala yaptım ha. Tombala oldu. Hemen sipalilerimi alıyorum canım.
Sen ya.
Sipaliyi aldım, tombala yaptım canım.
Aa, yalancı be. Ne kırk yedisi? Yirmi ikidir ha, bendedir kırk yedi.
Evet ya, yirmi iki yazıyor bunun altında.
Ne?
Anam hakikaten de yirmi iki çıktı ha. Şey fabrika hatasıdır yani, kağıttan benden değil.
Sipaliyi alalım canım.
Veremeyeceğim onu ben sana.
Nasıl veremeyeceğim?
Vermeyeyim ben sana.
Sen vermesin, ben senden almasını bilirim.
Kız dur, dur anam dur.
Ben
Bana ne vuruyorsunuz be? Bana ne vuruyorsunuz? Ayrılın. Ayrılın ya.
Ben Tarık abla. Pembe abla ben Tarık.
Ben de öpeceğim. Tarık aslanım kardeşim benim be. Aslanım. Lan Tarık hangi rüzgar attı seni?
Yılbaşı rüzgarı Muharrem abi. Televizyon kanalından bana teklif ettiler. Ben de size önerdim. Roman gezisi çok güzel olmalı Muharrem abi.
Tamam ya. Tamam. Biz çalacağız orada.
Tamam hepimiz. Ama siz görüyorum kavga ediyorsunuz hala.
Anam bakma, bakma, biz hem kavga ederiz hem oynar hem çalarız ha.
Haydi bakayım şakşuka.
Aman be, ne çalarsın be? Hazır mı her şey? Yallah.
Hazır pembeciğim, gel gel. Gel. Gel.
Maşallah.
Bak. Bak.
Bismillah. Ha. Lan bu nasıl kıyafettir böyle? Allah'ın şaşkolozları, Dalton kardeşler gibi olmuşsunuz.
Ne varmış kıyafetimizde ya? Cillop gibiyiz. Sen kendine bak. Kürkle sahneye mi çıkacaksın?
Ya neyle çıkacaktın, paçalı dunla mı?
Ay gürgüsüz ne olacak?
Kıskanma kız hadi kıskanma. Gerçek ayı kürküdür benimki. Kız senin niye bana laf edersin? Senin Muharrem'in üstündeki doğal kürküdür ha. Asıl ona laf söyle.
Tövbe tövbe.
Aa, hadi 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 şipşak hadi.
Şöhrete bir iki, şöhrete bir iki.
Kız haydi Daltonlar yürü Sultan, Fatoş.
Hadi, gel, gel.
Haydi.
Gel pembeciğim, gel.
Haydi. Ay ay ay.
Şöhrete bir iki, şöhrete bir iki.
Allah cezanı versin.
Geç Muharrem abi. Şöyle geçin.
Ben de
Hadi abiler, hadi abi.
Geç Recep abiye bir yer açın. Bir yer açın Recep abiye.
Hadi abi.
Nerede kaldı bu cennet orkestrası Tarık'cığım?
Programa geç kalıyoruz.
Hiç merak etmeyin. İşin içinde Sipali olunca hemen gelirler. İşte geldiler.
Michael Jackson'ı, roman aleminin Michael Jackson'ı be.
Bunlar ne abi? Bu ne curcuna?
Boş ver oğlum, boş ver. Daha iyi. Reytinglerimiz artar.
Bir dakika, bir dakika. Sizi tanıştırayım. Yılbaşı programının yapımcısı Erkan Bey ve asistanı Yüksel Bey.
Canım memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Aman başına koyma oğlum sen gel öp, öp Pembe ablanın elini ha. Hanımefendilerin eli öpülür başa konmaz. Tut ulan şunu.
Evet, vakit kaybetmeyelim. Siz makyaj odasına inip hemen hazırlanın.
Makyaja mı gideceğiz?
Bir dakika. Önce Sipali'yi konuşacağız anam. Sonra kaporta.
Tabii ya.
Siz konuşmaya devam edin abla. Ben bizim çocuklara bakıp geliyorum hemen.
Evet, konuşalım o zaman. Arkadaşlar siz de buyurun şöyle oturun.
Çök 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 çök. Çök. Sen şimdi bu gece için bize kaç para veriyorsun birader?
Üç milyar.
Üç milyar mı dedi? Kişi başına herhalde değil mi canım?
Hayır, hepinize toptan üç milyar.
Ne? Üç milyar.
Ya sen üç milyarı böldüğün zaman zaten kişi başına üçün biri kalıyor.
Abicim senin anan anam güzel kar mıydı?
<laughs> Güzel ne kelime. Kesin Jennifer Lopez gibi bir şeydir. Bize utanmadan bu rakamı teklif ettiğine göre.
Abi herkes otuz beş kırk milyar lira alıyor. Yani millete gelince şapur şupur da bize gelince yarabbi şükür mü diyorlar ha?
İyi de kardeşim ben o paraya şöhretli sanatçıları çıkarıyorum.
Kimi çıkarıyorsun?
Mesela Alişan'ı çıkarıyorum.
Ne? Alişan mı? Benim sesim onu on basar abi.
Hadi ya, inanmam.
Aman be abicim bırak, balon şöhrettir o be, bir şey yoktur onda be.
Vallahi sesi çok güzeldir, elini öpeyim.
Neyse ne, biz sesin güzelliğine değil şöhrete veriyoruz parayı. Sizin orkestranızda şöhretli sanatçı var mı kardeşim?
Yok.
Yoktur.
Var.
Var mı? Kim var?
Var tabii. Bülent var.
Kim Bülent? Bülent vardır. Kim o Bülent?
Bülent Ersoy.
Ne?
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy tabii ya. Tabii abi. Bülent Hanım beni iyi tanır. Yıllar önce menajerliğini yapmıştım. Adımı duysun şak diye gelir vallahi.
Sahtekar gene uydurmuyorsun değil mi?
Ya abi vallahi gelir ya. Ya öyle hayır işi hayır işi deriz. Hemen gelir abi. Tamam abi. Bülent Hanım geliyor.
Tamam abi. Bülent geliyor işte.
Hı.
Sen ver şu kırk milyarı.
Pekala. kırk milyarı ödeyelim. Ya Bülent Hanım gelmezse o zaman ne olacak?
Yaz abi o zaman kontrata.
Ne yazsınlar?
Tazminat.
Ne diyorsun lan sen?
İyi fikir abi. Koyalım. Tazminat koyalım abi kontrata.
Tamam. Bülent Ersoy gelmezse yüz bin dolar tazminat ödersiniz.
Yüz bin dolar mı dedi?
Yüz bin dolar mı?
Ne?
Sen oraya iki yüz bin yaz abi.
Ne?
Tamam, iki yüz bin dolar olsun.
Tamam abi gelecek ya, Allah Allah, adama bak ne diyor ya.
İki yüz bin dolar mı dedin? Anam sen bir milyar dolar yaz oraya.
İmzalayın bakayım şu kağıdı.
Ferhat at oğlum imzanı şuraya.
Lan bak imzalıyorum. Gelmezse var ya yaktım seni oğlum.
Şak diye gelecek ya, Allah Allah siz de ya.
Herkes imzalayacak mı abi? Ha?
Geliyor mu lan hakikaten de?
Hadi, hadi koş getir şu Bülent'i. Hadi getir.
Tamam abi şimdi getiriyorum şipşak.
Bu avansınız.
Canım benim alayım.
Kalanını iş bittikten sonra alacaksınız. Evet arkadaşlar, hemen makyaj odasına inin. Birazdan program başlayacak. Hadi.
Biz gidelim makyaj o zaman abi. Hadi.
Evet. Hadi biz makyajlarımızı yaptıralım o zaman.
Benim aletim nerede? Aletim nerede?